İaidonun müsabakası mevcuttur. İaido'daki müsabaka şekli yalnız birebir çarpışma şeklinde değil, iki farklı kişinin yan yana belirli formları, kataları birbirlerine yarıştırmasıyla mevcuttur. Yani bir jüri vardır. Jüri hanginizi daha iyi yaptığına kanaat getirirse o müsabakayı kazanmış olur. Yoksa herhangi bir temas durumu söz konusu değildir. 2015 yılı itibariyle Türkiye'de çok yeterli sayıda iaido yapan kişi olmadığı için Türkiye'de iaido yarışmaları yapılmıyor. Fakat Avrupa'nın birçok ülkesinde yapılmasının yanı dışında Avrupa iaido Şampiyonası diye bir şampiyona var. Buraya Türkiye'deki, daha doğrusu ülkelerindeki en iyiler davet ediliyor ve milli takım olarak katılıyorsunuz. Milli takım olarak katıldığınız takdirde bir yarışmanın içine giriyorsunuz. Yarışmada birebir veya takım halinde yarışmalar mevcut. Bu birebirlerde işte birincilik, ikinci, üçüncülük ve Fighting Spirit dediğimiz savaşçı ruhu ödülleri mevcut. Şu anda ülkemizde bu anlamda en iyi Fighting Spirit, yani savaşçı ruhu ödülü alan kişiler mevcut.